Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kit. Ben Astro. Ee, şey gel. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kit. Ben Lady. Ben Astro. Ve ben Demo. Bugün bölümümüzün üçüncü yani üçüncü bölümle devam ediyoruz. Üçüncü bölümün amacı başlıkta da yazıyor zaten. Kit ve ekibi yeni eve taşınıyor. Ee, Kit şey üstten biri mi geliyor? Bilmem. Evet. Evet bu. Taşıdık eşyaları. Evet Kit. Fakat anlamadığım şey yardım edin neden uyanıp kendini yürümedi. Bu konuyu boş ver de. Ev sahibi nerede kaldı? Ha bak o üstteki değil mi? Aa, evet.
Merhaba.
Sen de geldin artık. Evet, konuştuğumuz gibi.
Ee, isterseniz ilk önce bir taş- tanışalım. Benim adım Tospik. Sizin adınız ne?
Benim de Kit.
Ee, peki arkadaşlarınızın adı ne?
Ben bu. Bu doğru düzgün geç.
Çocuğa bir şey olmadı değil mi?
Yok yok, onun başına onun başına taş düş, düşse maşallah.
He, tamam anladım.
Yangın itfa, itfaiye aracı gibi. Bir şey olmaz ona maşallah.
İyi, peki tamam.
Nazar değmesin. Ben Lady, Lady kafama vurma.
İyi misiniz?
Ee, sayılırım. Son olarak zaten ben kaldım ki. Evet, bu da Astro. Ee, biz dördümüz konuştuğumuz gibi bu e, evin ikinci katını şey yapıyoruz.
Tamam. İsterseniz gezelim evi.
Zaten zaten en üst katta siz duruyorsunuz.
Veya e, eşyaları yerleştirelim. Evet.
Bir, birinci katta zaten ayrı bir yer olduğu için
Birinci kat zaten bodrum katı. O yüzden oraya araba falan girdiği için.
otopark yani. Tamam.
Evet.
Biz eşyaları taşıyalım o zaman.
İyi tamam, ben yukarı çıkayım.
Ha bu arada konuştuğumuz gibi değil mi? Salıncağı hazırladın.
Evet. İstiyorsanız yardım edeyim taşımakta falan.
Zaten televizyonu falan, musluğu, fırını biz, klimayı falan biz size vermiştik.
Evet. Onu zaten sizle birlikte ayarlamıştık dün. Herhalde evet.
Tamam.
Dün mü?
Hadi.
Acaba işleri bitti mi? Yardıma gitsem mi?
Ha, şu sandalyede oldu mu? Tamam. Oh, şu dolabı da koyduk artık şükür.
Çok iyi.
Şu koltuk da hazır. Ah, bu ne kadar ağır ya.
Çok ağır. Evet, bu çok ağır. Kollarım koptu resmen.
Zaten mister Yarna bir de yatsın orada koçum. Maşallah. Juguli de gitsin yatsın. Hepsi ayrı köşede, biz çalışalım ya.
Sadece biz çalışmıyoruz ki. Mo ve... E...
Biliyorum. Biz derken onları da kastediyorum işte.
Ha, anladım. Ee, gelin biz de yemek yiyelim. İşler bittiğine göre biraz çay falan içeriz. Yorgunsunuz.
Olur ya. Zaten çok açım. Asansöre de sıkış tepiş bindik.
Ee, bir, e, ben yalnız bu asansöre biraz alışmanız lazım. Çünkü bazenleri böyle şey olabiliyor. Ama o da geçici. Yani korkmayın. Tamir edeceğiz asansör.
Sizin evde bayağı güzelmiş ya. Sizin evde de salıncak var. Ona dikkat etmeyip san dikkat etmedim sanmayın.
Tabii. Çocuğum, herhalde sizin bir Beg diye bir arkadaşınız vardı herhalde. Ona ne oldu?
Bek değil, bek.
Ha.
Ha şey bu arada evet. Hak et. Mo o nerede? Şey ameliyat olduğumda geçen gün onu hastanede kaçırılırken gördüm. Ne?
Çocuğum, e, siz onu kurtarsaydınız madem biliyorsun, neden bu kadar rahatsın? Onu kurtarmaya gitseydiniz ya.
Söyledim ya. Ha, a, hastanedeydim. Kulağımdan ameliyat oldum da. Hareket edemiyordum.
Öbürleri ne yapıyordu o zaman? Çabuk onu bulalım.
Diğerleri çarşıya gitmişti.
Ne? Siz madem kulağından ameliyat oluyorsun, onun sizin yan, senin yanında olması gerekmiyor mu? Niye çarşıdalar?
Öf, söylemem mi gerekecek ya? Belki kaçırılması senaryo gereği.
Ha, tamam, anladım.
Astro.
Astro.
Aa, şey özür dilerim, unutmuşum. Şu boruyu ver. Astro. Heh tamam. Tornavida. Lady. Ha, şunu.
Şu kabloyu da şuraya taktık mı?
Of ya, çok yorulduk.
Evet, ben de yoruldum. Bir dakika, benim ödevlerim vardı hem de bir sürü. Daha yarın okul var. Olamaz. Nasıl yetiştireceğim hepsini?
Ne? Okul yarın mı? E biz de okula kaydolmuştuk. Eyvah. Mo, ne yapacağız? Hiçbir fikrim yok ve yarın okula ilk gün olarak ödevsiz git ödevsiz mi gitsek? Sen diyeceksin ki.
Olamaz olamaz. Bence siz herhalde benimle aynı sınıftasınız. Öğretmen demişti ki sınıfa yeni birileri geldi falan demişti. Ama bizim öğretmen böyle ödev yapmayınca çok sinirlendiği için o yüzden korkuyorum. Sonucu bilemem.
Ee, tamam. Ha bu arada Mo, o saksıyı düzelt. Yanlışlıkla şey yaparken düşürmüştüm. Ve bu videodan da bu kadardı arkadaşlar. Ben Kit olarak, ben Lady olarak,
Ben Tospik olarak.
Ben... Benim adım neydi Mo? He, sana illa biz mi hatırlatacağız? Senaryoda sen de aynı hataya düştün. Neyse, şimdi hatırladım. Benim adım da Astro. Benim adım Mo.
Hey, bu izleyiciler neden abone olmuyor, like atmıyor? Biz bu videoları boşuna mı çekiyoruz? Git bir şey söylesene şunlara.
Ee, evet zaten şu an dört yüz doksanlarda takılıp kaldık. Bir keresinde beş yüz olduk. Kötü kitçik, kisçikler, iyi kitçikler diye bir şey var bizde. Kisçikler böyle şey. Abone olup sonra abonelikten çıkarlar. Kitçikler abone olup videolarımızı bolca izleyenler. Öyle değil mi Mo? Ben bu iş hakkında konuşmuyorum. Bunu sen şimdi yeni kurdun bu arada. O eski bir şey değil. Senaryo gereği mi o? Aynı tuzak. Ee, özür dilerim. Her neyse, siz hemen abone olun ve like atmayı da unutmayın. Tabii zorla demiyorum fakat olmazsanız da canınız sağ olsun.